Kışın Ronaldo'yduk, şimdi Osimhen'iz.
Simsiyah girdikleri gölden sararıp çıktılar. Van Gölü'nün altın çocukları yine renk değiştirdi.
Bizim kışın yani arkadaşlarımızın saçları hepsi siyah. Hiçbirisinin sarı yok. Ama yaz başladığı gibi hepimiz sarılaşıyoruz.
Dünyanın en büyük sodalı gölü olma özelliği taşıyan Van Gölü bu yazda bölgedeki çocukların uğrak yeriydi. Hal böyle olunca renkler de yine değişti.
Arkadaşlarımız bazen bizi tanımıyor. Sarışın halimi daha çok seviyorum.
Kışın kararan çocuklar göle girdikçe sarardı. Simsiyah saçlar, kaşlar, kirpikler yerini altın rengine bıraktı.
Benim arkadaşlarım diyor siz boyatmışsınız, ben de diyorum yok denizdendir. Onlar da şaşırıyorlar.
Uzmanlara göre bu farkın nedeni göldeki sodanın açıcı etkisi.
Çocuklar uzun süre maruz kalınca bu açıcı etkiden dolayı saçları sararıyor. E, kışa doğru tekrar normale dönüyor.